Daha çok var mı?
Yok, şu ileriki ışıklardan sola döneceğiz. Oradan da dümdüz devam edeceğiz.
Ne var?
Sakinleştin mi? Konuşalım mı?
Müsait değilim.
Ne oldu? Bir haber var mı kızdan?
Yok.
Kim var yanında?
Niye soruyorsun?
Abicim amma trip yaptın ya. Ya benimle bir ilgisi yok diyorum sana. Sen bana niye bu kadar sinirleniyorsun ki?
Kapat kapat, sonra arayacağım ben seni.
İyi tamam. Ara ama mutlaka bak konuşalım. Yüz yüze gelelim.
Bunu ben de çok istiyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Abi herife bak ya. Ulan gene benim başıma patladı ha.
Sence kim o kadın? Kim takmış olabilir o kızın peşine?
Sence? Bir Münir Telci prodüksiyonu.
Hadi canım.
Evet abi. Dolaylı olarak da Reşat Yaşaran tabii ki.
Da niye yapsınlar ki böyle bir şeyi? Hem de bir fahişeyi.
Abicim bu kadar basıyor işte kafan. Çok basit. Fatmagül'ün başına sarıyorlar ki koltuğunun altına alsın diye. Sesi kesilsin diye batağa sürüklüyorlar. Olur da konuşmaya kalkarsa ağzı kapansın diye. Öyle bir kız istediği kadar şikayet etsin bizi. Kim inanır lafına? Sen zaten o yolun yolcususun. Kes sesini demezler mi?
İyiymiş.
İyi tabii. İyi düşünülmüş de. Kerim benden biliyor işte.
Pardon.
Gel gel.
Beni görmeden çıktın sandım.
Birazdan çıkacağım.
İş mi konuşuyordunuz?
Yo öyle günün planını yaptık bitti.
Kızdan haber var mı?
Hangi kızdan? Ha Fatmagül'den. Yok bir haber. Zaten biz artık Kerim'le ilgilenmiyoruz. Amcamın kesin talimatı var. Ver bakayım şunu.
Kaç numara?
Burası işte.
Geç kaldınız.
Ne?
Fatmagül gitti.
Oyun mu oynuyorsun benimle? Çekil şuradan!
Durmadı gitti.
Fatmagül!
Bağırma boşuna, yok.
Fatmagül!
Gitti diyorum Kerim, durduramadım.
Geleceğimizi mi öğrendi?
Konuş Fatmagül nerede? Ne yaptın ona? Pisliğine bulaştırıp tuzağına mı düştün onu? Söyle!
Ne diyorsun ya?
Konuş Asude Hanım, Fatmagül nerede? Senin kim olduğunu biliyoruz. Hadi anlat her şeyi.
Çekti gitti. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Bana yalan söyleme, seni mahvederim.
Ya niye yalan söyleyeyim? Onun yerini ben söyledim. Bak o zarar görmedi. Sadece gitti.
Nereye?
Bilmiyorum.
Sen kimsin ya? Kimin için çalışıyorsun? Kim taktı Fatmagül'ün peşine seni? Anlat!
Mustafa bir şey anlatmadı bana. Konuşmuyor. Zaten adını bile anmak istemiyor. Ama ben Mustafa'ya bu acıyı çektiren kızı merak ettim.
O adama çalışıyorsun.
Dinlemiyorsun beni. Ya onun haberi bile yok. Tamam önce bulacağım dedim. Ona söz verdim ama... sonra onun da başının derde girmesini istemedim. Asıl ben engel oldum Mustafa'ya. Ona yalan söyledim, bulamadım dedim. Ben sadece merakımdan tanımak istedim Fatmagül'ü. Sana da ayıp ettim, özür dilerim ama oldu bir kere. Mustafa'nın acısına şahit olduğum için nasıl bir kız bu diye merak ettim.
Bu nasıl bir şey ya? Biz bütün bunlardan habersiz seni arkadaş kabul ettik. Fatmagül sana üzüldü.
Ben onu üzmek istemedim. Seni de Emre. Aranızdaki varlığım Fatmagül için tehlikeli olacaktı. O yüzden birden çıktım hayatınızdan. Ama Fatmagül'ün benden yardım isteyip kapıma geleceğini nereden bilebilirdim ki? Çaresizdi, yalnızdı. O da çok yaralıydı. Gidecek yeri yoktu. Dışarıda bırakamazdım onu. Yanıma aldım. Eve getirdim ama burası da tehlikeliydi onun için. Gece ben yokken gelmiş Mustafa.
Buraya.
Görmemişler birbirlerini. Zile basmış, Fatmagül açmamış kapıyı. O da çekmiş gitmiş. Ama ya karşılaşsalardı? İşte bu ihtimali düşündükçe ürktüm. Onun için hemen haber verdim size. Fatmagül'ün hemen buradan uzaklaşmasını istedim.
Uzaklaştı da. Bir iyilik yaptınız, bari biz gelene kadar tutsaydınız.
Bizim geleceğimizi bile bile onu gönderdin değil mi?
Zorla tutamazdım. Çok ağır geldi Fatmagül bana. Çok, çok şey hatırlattı. Çok şey anlattı. Onun o saflığı aldı beni çocukluğuma götürdü. Masumiyeti ezdi geçti. Onun o tertemiz yüreğini gördükçe kendimi daha da kirli hissettim. Ama yine de onu ben yollamadım, yemin ederim. Benim hayatımı nasıl kazandığımı öğrendiği için gitti. Onun karşısında yedim bu dayağı. Korktu.
Zorla tutamazdım.
Peki neler konuştunuz? Hani gitmeden önce sana bir şey dedi mi? Nereye gideceğinden falan bahsetti mi?
Hayır. Ne yapacağına dair hiçbir fikri yoktu. Derdi sadece bir yere sığınmaktı.
Başa döndük yine. Elimizde hiçbir şey yok. Onun da gidecek bir yeri yok. Allah'ım çıldıracağım ya.
Çıkıp buralarda arayalım.
Fazla uzağa gitmiş olamaz. Bence de bir bakın.
O adam da belki buralardadır. Bizden önce bulursa.
Çalışıyor, gündüzleri gelmez. Geceleri çok nadir, o da haber verir. Dün gece nasıl olduysa oldu işte.
Tamam sus! Konuşma.
Mustafa'ya hiçbir şey anlatmadım ben. Bundan sonra da anlatmayacağım. Emin ol.
İyi günler.
Özür dilerim.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Öylece bakıyoruz işte.
Umudunu kaybetme ne olur. Ha? Bak nasılsa bir yerden çıkar. Görüyor musun? Korumuş kendini kız. Kaçmış o kadının yanından.
Öyle.
Bak sen ara olur mu beni? Ben zırt pırt aramayayım seni.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
Ben dedim ama yine başımıza yeni bir iş açacak diye. Bak rahat battı. Gitti buldu yine belayı.
Üzülme ne olur. Bak Kerim de polisler de onu arıyor. Bulacaklar, sen gönlünü ferah tut yeter. İyi şeyler düşünelim ki iyi şeyler olsun.
Kaçmış ama değil mi? O kadının yanından da kaçmış.
Yeter Rahmi, ağlama artık vıyıl vıyıl. Ne oluyor be?
Zarar verecekler kardeşime.
Zarar veren çoktan verdi zaten. Söz dinlemeyip kafasının dikine giderse daha çok zarar görür o.
Deme öyle mukaddes.
Rahmi gidip başka yerde ağlasana. Allah aşkına içim şişti ya.
Sen bana yardım etmek ister misin? Arka bahçeyi toplayacaktım. Hadi.
Kendi düşen ağlamaz. Kaçmasaydı evden.
Nasıl bir insansın? Ben anlamadım.
Aranızdaki en akıllı insanım. Ondan anlamıyorsundur.
Bu böyle olmayacak. İnip arasak daha iyi.
Mustafa onun nişanlısı mıydı? Fatmagül yengenin.
Bir zamanlar. Sonra biz tanıştık.
İkinize de çok hırslı galiba. Niye kasabada duramadığınızı şimdi daha iyi anlıyorum.
İnip arayacağım.
Yine zarar verecekler kardeşime. O Erdoğan yine zarar verecek Fatmagül'e.
Hangi Erdoğan? Erdoğan Yaşaran mı? Ha? Yine zarar verecek dedin, ha? Niye yine?
Yok yok öyle demedim.
Bak, ne olur bana ne biliyorsan anlat. Gerçekleri saklamanın, gizlemenin ne Fatmagül'e ne de bize bir faydası olacak. Hadi söyle şimdi. Erdoğan Yaşaran'ın bu işle ne ilgisi var? Ha? Daha önce de yoksa o mu zarar verdi Fatmagül'e?
Ee, şey Erdoğan Mustafa'yı işe almış ya. Onu dedim ben.
Doğruyu söylemiyorsun bana. Korkma. Bak sana hiç kimse bir şey yapamaz. Ne olur hadi. Bütün gerçekleri anlat bana. Hadi söyle.
Yok yok korkmuyorum ben, korkmuyorum. Yanlış anladın sen. E beni de yanlış anladın. Ben üzüntüden ne dediğimi bilmiyorum ki. O Erdoğan Mustafa'yı yanına şoför almış ya, ona kızıyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.